Sevgili izleyenler, tekrar merhaba. Ekonomiyle devam ediyoruz. Türkiye Emekliler Derneği Eskişehir Şube Başkanı Muhsin Dilbaz bizlerle. Hoş geldiniz Muhsin Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Ama iyi değiliz.
Evet, ne yazık ki ülke koşulları değil mi? Tam olarak eskiden hani otomatik olarak iyi olmasak da iyiyiz diyorduk ama şu an o bile söylenemeyecek duruma geldi.
Maalesef. Maalesef, maalesef.
Evet, Muhsin Bey, sizin geçen yıl bir cümleniz vardı. Hükümet emekliyi sırtında kambur olarak görüyor. Dikkate almak istemiyor.
Evet.
Sizce hala öyle mi? Hükümet hala emekliyi kambur olarak mı görüyor?
Tabii biz bunları söylerken kendi böyle kafamızdaki düşüncelerden değil.
Hı hı.
Hükümetin sözcülerinin televizyonlara çıkarak söyledikleri cümlelerden yola çıkarak söylüyoruz.
Hı hı.
Örnek, 2024 yılında Nihat Zeybekçi, Sayın Nihat Zeybekçi şöyle bir ifadede bulundu. Kendileri dediler ki 16 milyon emekli sürdürülebilir değil.
Hı.
Bu ne demek tabii ki sürdürülebilir değil ne demek?
Hı hı.
Yani biz 16 milyon emekliye işte artık ücretler ödemek istemiyoruz. Bu oldukça zor anlamına gelen bir takım şeyler söylüyorlar.
Hı.
Onun ardından Abdullah Gül de aynı şeyleri söylediler.
Hı hı.
Yani hükümetin sözcüleri bunu sık sık televizyonlara çıkıp söylüyorlar. Bunun da uygulamasını yaklaşık işte 1999'dan bu yana emeklinin yasalarında değişiklik yaparak uygulamaya soktular. 1999 öncesinde emekli %70 maaş bağlama oranıyla maaşlarını alıyordu.
Hı.
%70 ile %85 arasında.
Hı hı.
1999 yılında kademeli emeklilik adı altında önce 56, sonra 60, 62 ve 65 yaşlarına çıkarttılar yaş seviyelerini. Prim sayısını da 5200'den 7000'e, 7000'den de 9000 güne çıkarttılar. Tamam, bunlara kadar bir sorun yok, yani olmalı da.
Hı.
Tabii ki Eğer sistem ya da ekonomi bunu gerektiriyorsa bunları yapmaları gerekiyordu.
Hı.
Ama bunun içerisine tuttular maaş bağlama oranlarını %60'a, %50'ye, %40'a, 2024 yılında en son %35'e kadar çektiler.
Hı. Evet.
2025 yılında ise bu rakam %27'ye düştü. Yani bu ne demek oluyor? Siz çalışırken 100 lira alırken 2025 yılından sonra emekli olmuşsanız %27 maaş bağlama oranıyla ancak 27 lira para alabiliyorsunuz. Yani bu da sosyal dengesizliğe, maaşlardaki eşitsizliğe yol açtı. Dolayısıyla tabii ki işte o biraz önceki söylediğim sözler ya da hükümet sırtında kambur görüyor emekli dediğim bu.
Hı. Hı.
Yani siz çalışırken aldığınız primlerdeki herhangi bir değişikliğe gitmiyorsunuz.
Hı.
Sadece maaş bağlama oranlarını düşürüyorsunuz. Bakın.
Hı.
Yani insanlara maaş bağlamıyorsunuz. Hatta onu da bırakın. Sonraki dönemlerde Sayın Maliye Bakanı Mehmet Şimşek
Hı hı.
biz bu emeklilik sistemini işte tamamlayıcı emeklilik sistemi adı altında emeklileri ya da çalışanları bankalara yönlendirmek istediler.
Hı.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi şu. Önceki dönemlerde işte zorladılar insanları çalışırken. Bireysel emekli olun diye.
Evet.
Bireysel emekli olarak işte ikinci bir maaş alma şansı var gibi söylemişlerdi. Ama Türkiye'de bu sistemler çok doğru işlemiyor.
Hı.
Onu başaramadılar. İnsanlar bunu başarılı görmediği için sistemden ayrıldılar. Ama tamamlayıcı emeklilik sisteminde sistemden ayrılmak diye bir şey yok. Yani onu sonuna kadar sürdürmek zorundasınız. Hatta tazminatları ve emekli maaşını işte bankalar versin gibi böyle bir söylemlerde bulundular.
Hı.
Ama anayasanın 60. maddesi şöyle söylüyor. Emekli sistemini hükümetler kurar ve uygulamaya sokar diyor. Yani emekli sistemi anayasada bağlayıcı bir unsur. Dolayısıyla siz o istediğiniz kadar kambur da görseniz o sistemi yapmak durumundasınız.
Dolayısıyla evet, maaşları istedikleri kadar böyle düşürüyorlar. Sistem varmış gibi gösteriyorlar ama artık bu sistem, sosyal güvenlik sistemi uygulanabilir olmaktan çok uzaklaştı. Yani insanlar eskiden şöyle söylüyordu, değil mi? İşte bir işin var mı? Sigortalı mısın ya da sosyal güvenlik kapsamında mısın?
Hı hı.
Bu bir güvenceydi. Hatta bununla işte kız isteniyor, kız veriliyordu. Ama artık sosyal güvenlik sistemi güvenlik olmaktan uzaklaştı. Yani %27 ile maaş bağlama ne demek?
Evet.
Önümüzdeki yıllarda gençlerimiz artık emekli olamayacaklar. Emekli olsalar bile maaş alamayacaklar. Maaş alsalar bile
Muhsin Bey, ne kadar maaş alacaklar? Değil mi?
şöyle işte Cumhurbaşkanımızın iki dudağı arasında size 14 bin lira maaş verdim diyerek o dudakları arasından çıkan söz kadar maaş alabileceksiniz. Aslında şimdi bile emekli olanların kök maaşları 8 bin lira ile 9 bin lira arasında. İşte hükümetin desteğiyle, hükümetin tamamlayıcı sistemiyle 14.469 lira bugün en düşük emekli maaşını alıyorlar.
Hı. Hı. Evet, Muhsin Bey, sosyal güvenlik politikaları çöktü ama sadece buradaki sistemle alakalı, yani sosyal güvenlik sistemiyle alakalı diye bakamayız. Tabii ki ekonominin aslında diğer parametreleri doğru olsa, düzgün olsa, daha refah bir şekilde ilerliyor olsak. Çünkü burada yatırılan primler, yani hak edilen bir şey isteniyor. Ekstra karşılıksız bir maaş talep edilmiyor, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani şimdi siz bir prim ödüyorsunuz bakın.
Hı hı.
Bu prim ne kadar biliyor musunuz? Bugün asgari ücretten bakalım.
Hı
Asgari ücretli bir insan yani 22 bin lira ama brütü biliyorsunuz daha fazla.
hı.
O brütü üzerinden prime baktığınızda yaklaşık 14 bin lira civarında prim.
Hı
Bu 14 bin lirayla bakın. Eğer sosyal güvenlik sistemi olmasa, herkes kendi başının çaresine bakmış olsa 14 bin lirayla iki tane küçük altın alabiliyorsunuz, değil mi?
hı.
40 bin lira 40 yıl emeklilik sisteminde kalacaksınız, işte 20 yılda 20 yaşında sisteme dahilseniz 40-45 yıl sistemde kalıp ancak öyle emekli olacaksınız.
Hı hı.
65 yaş ya, 45 yıl.
Hı hı.
Hadi biz bunu 40 yıl diyelim. 40 yılda tam 980 tane altın biriktirebiliyorsunuz. Bakın. Bu 980 tane altını bugünkü rakamla Türk parasına çevirip bankaya yatırsanız yaklaşık işte İşte 14, 7 milyon gibi bir para yapıyor bakın.
Hı.
7 milyon da faize koysanız size yaklaşık 300 bin lira faiz getirisi yapıyor. Bugünkü mevduat faizine baktığımız zaman.
Hesaplamalarla.
Yani 300 bin lira bakın 14 bin lira alan için çok büyük bir para değil mi?
Evet.
Yani cebimizden bu kadar para alınmış oluyor.
Muhsin Bey, sizce ne kadar olmalı emekli maaşı şu anda?
Yani bu bizi yönetenler iktidara geldiği zaman da emekli 8,5 küçük altın alabiliyordu emekli maaşıyla, en düşük emekli maaşıyla.
Hı, hı,
Bugün 8,5 küçük altın yaklaşık 56 bin liraya.
hı.
Yani en düşük emekli aylığı demek ki bugün 56 bin lira olması gerekiyordu. Yani bizim ücretlerimizi enflasyonu sürekli ezdire ezdire bugün işte 14 bin lira.
Evet, yine de 56 bin lirada zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam son rakamlara göre yine bile belirledikleri yoksulluk sınırının altında.
Evet, yine onun altında bakın.
Evet, yine de onun altında kalıyor.
Yani bugün tavan ücreti, çalışanın tavan ücreti 195 bin lira. 195 bin lirayı bakın %70 de emekli edelim. Yani 1999 öncesi kanuna göre %70 de emekli edelim.
Hı hı.
110 bin lira para alıyor olması lazım.
Hı
Tavandan emekli olan. Biz zamanında hep tavandan ücret ödedik mesela.
hı.
Ama bizim maaşlarımız o kadar değil. Enflasyonu sürekli ezdiriyorlar. Hatta yine geçenlerde işte Diyanet Başkanı'nın üzerinden bir takım yorumlar yapılmıştı. İşte bugün emekli olsa 68 bin lira maaş alacak.
Hı
İşte 2025 yılından sonra emekli olursa bu 52 bin liraya düşecek gibi böyle bir söylemlerde bulunmuşlardı.
hı. Hı hı.
Hakikaten bugün tavandan ödüyor olsanız bile emekli olduğunuzda 52 bin lira maaş alabiliyorsunuz.
Evet.
Yani bu eşitsizliği, bu adaletsizliği nasıl yok edeceğiz? Ne yapmamız gerekiyor? İnanın bunu hem kendimize hem yetkililere söylüyoruz, soruyoruz ama biz çözümler bulamadık.
Muhsin Bey, peki nasıl geçiyor emekliler? Şimdi biliyoruz tabii ki gıda Almakta bile, yani sağlıklı gıdalarla sürdürülebilir bir beslenme sağlamakta zorlanıyorlar. Keza konut var, kirada oturanlar var. Kışın yakıt vardı.
Evet.
Nasıl geçiniyorlar? Nasıl zorluklar yaşıyorlar? Paylaşabilir misiniz?
Evet, ben sürekli sokaktayım.
Hı hı.
Emeklilerin içindeyim.
Hı hı.
Emeklilerimizle dertleşiyoruz. Hatta emeklilerimizin çoğu gelip bize bu dertlerini anlatıyorlar.
Hı hı.
Bakın pazardaki bir takım ücretleri kıyasladığımızda bu insanların 14 bin lirayla yaşaması söz konusu değil. Temel ihtiyaçlarını alması söz konusu değil. Hatta birçok insanımız işte çay simit hesabı yapar. Bugün çay 7 lira falan deniyordu ama artık 7 liraya çay yok.
Hı
20 lira çay.
hı.
Çay 20 lira bakın.
20 lira gerçekten.
Simit de 15 lira. Bakın bir simit, bir çay üzerinden gittiğimizde 35 lira. Değil mi?
Evet. Bir öğün.
Yaklaşık <clears throat> 10.500 lira yapıyor. 30 günde çay simit bir öğün yaparsak. Bakın yani çay simit hesabıyla bile biz şeylerimizi kurtaramıyoruz. Yani bütçemizi kurtaramıyoruz. Biz şöyle söylüyoruz zaten. Emekli yaşamıyor. Sadece emekli nefes alıyor. Yaşamak için nefes almaya gayret ediyor.
Peki bu ne kadar dayanılır bu da?
Yoksa temel...
Ne kadar sürecek bu?
Ama sürmez yani, bir noktada patlayacak. Tabii ki biz barışçıl olmasından yanayız. Kimse işte sokaklarda olsun haykırsın demiyoruz. Biz sadece sosyal güvenlik yasalarının artık bugün güvenlik yasası olmaktan çıktığını, yasanın tekrar ele alınması gerektiğini, düzenlenmesi gerektiğini, düzenlenirken de mutlaka emeklilerin masada olması gerektiğini, haklarını kendileri tartışarak almaları gerektiğini savunuyor.
Hı hı.
Tabii bu yasa düzenlenirken insanca yaşamak, işte ödedikleri primlerin karşılığını almak için mücadele etmek istiyorlar. Biz her zaman yasalardan yanayız. Hiçbir zaman işte yasalı olmayan bir şeyleri yapmayız. Onun için mücadele etmeyiz. Ama bizi de dinleyenlerin olması gerekiyor. Bize de yardımcı olması gerekenlerin yönetimlerde olması gerekiyor. Ama görüyoruz ki bizi yönetenler kulaklarını tıkıyorlar. Bu kadar bakın bunları söylemek bile istemiyoruz ama dışarıdan gelen insanlarımız ki misafir kabul ediyoruz, onlara emeklilerimizden daha fazla yardım yapılıyor.
Hı hı.
Yani bu bizim oldukça yüreğimizi sızlatıyor. Biz yaşamak için mücadele verirken onlar hatta şu anda artık onları tanıyamıyoruz. Onların çoğu bizden daha iyi Türkçe konuşuyorlar. Hatta kimlik de verildiği için biz artık onları tanımakta zorlanıyoruz ama onlar bu ülkede bizden çok daha rahat yaşıyorlar. Hatta birçok yerde bizden önce hakları var. Onlara öncülük tanıyor ve bizi ikinci plana itiyorlar.
Sağlıkla ilgili ne tür sorunlar yaşıyor emekliler Muhsin Bey? Sağlık hizmetlerinden diledikleri gibi faydalanabiliyorlar mı?
En büyük dertlerimizden biri de o. Bakın, emekli olduktan sonra, yani 65 yaşın üzerindeki insanların en çok ihtiyaç duyduğu şey sağlık hizmetleri.
Hı hı.
Tabii işte biliyorsunuz, yani bizim söylememize bile gerek yok. Randevu almak için başvuruyorlar, randevu vermiyor.
Hı.
Bakın, çoğu bu emeklimizin gözlerinden rahatsız. Göz için işte randevu talep ediyorlar. 3 ay, 4 ay sonrasına randevu veriyorlar. Ya o 3-4 ayda gözleri ya da işte sağlık durumları ne hale gelecek? Yani böyle bir randevu sistemi olabilir mi? Hadi o randevuya da gittiğini varsayalım. İlaç almakta zorlanıyor. İlaç almakta zorlanırken bir de katkı payları ödüyorlar. Halbuki sağlık sisteminin parasını bu emekliler peşin ödediler. Yani sağlık katkı payları, ilaç katkı payları emekliden alınmaması gerekiyor. Evet, küçük rakamlar gibi gösteriyorlar ama ne olursa olsun o bedelleri emekliler peşinen ödediler zaten. Bir daha bir daha nasıl böyle bir şey istiyorsunuz? Hatta son zamanlarda sağlıktaki o muayene katılım paylarını 50 liraya ve 45 liraya çıkartmışlardı. Yine bizim genel merkezimiz mahkemeye vererek işte bunu yarı yarıya düşürdüler.
Hı.
20 lira şu anda muayene katkı payı alıyorlar.
Hı.
Bakın, bu 20 lira bile emekliyi çok zor durumda bırakıyor.
Şu anki şartlarda tabii ki az önce yaptığınız hesapla da düşünürsek neredeyse bir öğünlerine denk gelen bir simit çay hesabı bir miktar oluyor.
Evet. Hayır, onu da bırakın. Yani bu yaşlılarımız bir kere iki kere gitmiyor ki hastaneye.
Hı.
En az 4 kere 5 kere ayda gidiyorlar. Bu da bayağı yük teşkil ediyor yani.
Peki geçim yok. Seçime yürüyoruz yürüyüşüne katılmıştınız değil mi?
Evet.
Nasıldı oradaki hava?
Yani şöyle, tabii ki Şunun için istiyoruz zaten.
Hı hı.
Hem geçinemiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Hem de yani bir seçim artık yapılmalı.
Hı hı.
Bu insanlar tercihlerini bakalım nasıl değiştirmişler ya da nelerden şikayet ediyorlar da çözülmesi gerektiğini söylüyorlar ya da seçim zamanlarında işte birçok vaatlerde bulunuyor insanlar, değil mi?
Hı hı.
O vaatlerin bundan sonra nasıl gerçekleşeceği konusunda tabii ki biz bilgi sahibi olmak istiyoruz. Tabii ki geleceğimizi güvence altına almak istiyoruz. Tabii ki geleceğimizde bizim için olumlu şeyler yapılsın istiyoruz.
Hı.
O yüzden geçim yoksa seçim olmalı.
Peki. Muhsin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Çok net, yalın, sade bir dille hem de teknik olarak da neden ücretlerin buraya düştüğünü ve bunun sizlere ne gibi zorluklar yarattığını bizimle paylaştınız.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah sesimizi herkes duyar. Bize de yardımcı olmak için bir hayli çaba sarf ederler.
Peki, çok sağ olun. Hoşça kalın, sevgiler.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bizden ayrılmayın. Emeklileri konuşmaya, onların sorunlarına sizlere iletmeye devam edeceğiz. Az sonra birlikteyiz.